İstanbul e, Sigorta Acentaları Derneği e, bin dokuz yüz altmış ikide kurulmuş. Türkiye'nin en eski e, sigorta acentaları derneği aslında. Efsane, efsane isimlerden kurulmuş. E, çok güçlü, çok büyük bir dernek. Biz dört sene önce e, efsane başkanı Raif Can Ataker e, bize derneği başkan olarak bana vermek istediğinde açıkçası bu kadar güçlü, köklü, e, inanılmaz bir arşive sahip bir yapıyla karşılaşacağımı beklemiyordum. Çünkü son zamanlarda, özellikle son on senede e, biz yönetimi devralana kadar çok hani aktiviteleri olmayan, daha pasif görüntüde olan, e, bizlerin bile dikkatini çekmeyen bir dernekken e, Raif Başkan'la yaptığımız toplantılarda içine girdiğimizde o kadar büyük bir arşiv, o kadar büyük bir yapı e, açıkçası beni çok etkiledi. E, bundan etkilenerek Raif Başkan gibi işte yıllarını vermiş, altmış senelik sektörde acenta, Türkiye'nin ilk prodüktörü, Türkiye'nin ilk acentası, Türkiye'de ilkleri yapan bir büyük üstad. Allah uzun ömürler versin, seksen iki yaşında şu anda. Birinin bizleri buraya layık görmesi bizi çok gururlandırdı aslında. Hatta bu sorumluluk bize ağır gelebilir mi korkusuyla böyle tereddüt yaşarken başaracağımıza olan Raif Başkan'ın inancı bizi biraz daha bu işin içine etti dönüp baktığımızda. Ve dört sene önce yeni bir yönetim kurulu, yeni bir İSAD'la Türkiye'de aslında sigorta acentaları, S T K'larına farklı bir soluk getirdiğimize inanıyoruz. Farklı çalışmalarla dikkat çektik. Çünkü bir sivil toplum kuruluşları Avrupa'da, Amerika'da çok önemli. Örneğin Avrupa'da bir S T K'lara örgütlenmiş vatandaşlar derler. İşte sen bir yerin üyesi e, olduğunda, hatta oranın yönetiminde olduğunda çok dikkat e, ediliyor. Örneğin bir kanun, yasa, hatta belediyede bile bir şey yapılacaksa bu konuyla ilgili S T K'lara sorulmadan hareket edilmiyor. Bu kadar önemli, bu kadar dikkat, hatta Avrupa Birliği Sivil Toplum Delegasyonu olduk biz İSAD olarak. Bu da Türkiye'de Avrupa Birliği Sivil Toplum Delegasyonu'nda hala sigorta sektöründen tek üye olan e, dernektir e, İSAD. Oradaki yabancılar geldiğinde İngiliz, Fransız, işte Avrupa Birliği Sivil Toplum Delegasyonu'nun üst düzey yöneticileri bizlerle konuşurken hep şöyle e, İngilizce ifadeyle seslenince ilgimi oradan çekti. Hep sayın örgütlenmiş vatandaşlar.
E, kaç tane örgütlenmiş üyeniz var? <laughs> Hani hani bize örgütlenmiş vatandaş, hani bunu da bir gururla söylemesi dikkat çekiciydi. O yüzden S T K'lara çok ciddi önem verdik. Ciddi bir kurumsal yapıya girdik. İşte logolar değişti, web sayfaları yapıldı. İşte sosyal medyada yoğun bir şekilde yer almaya başladık. Hızla üye yapılanmaları, üye artışları derken esas amaçları bizim web sayfamızda da var İSAD'ın. Dönüp baktığınızda bir S T K'nın amacı ne? İşte üyelerinin gelişmesi, daha çok kazanması, eğitilmesi, daha büyümesi, söz sahibi edilmesi ve geleceklerin hazırlanması. Dönüp hemen S T K'yı amaçlar doğrultusunda hareket eder hale getirdik. Çok dik durduk. E, haklarımızla ilgili, söylemlerimizle ilgili hiç geri adım atmadık. Bu bizi ilginç bir şekilde çok hızlı bir noktaya getirdi. Konuları zamanında çok önce saptayıp, örneğin komisyon indirimlerini sinyalini alıp hızla birkaç sene öncesinden bununla ilgili yapılanmalar, çözüm önerileri. E, bizim yapımız şu oldu hep, sadece konuşan değil, sadece fikri olan değil. Çünkü e, ortalık o kadar çok fikri olup bilgisi olmayan insanlarla dolu ki e, bunlar o kadar zarar veriyor ki biz fikirlerimizle e, ortaya sorunu çok önceden görerek çözüm önerilerini de koyarak, yani böyle bir sorun var, bunun bu şekilde çözülebilir, bu öneriler var. Bunu sadece acentalara yönelik değil, örneğin sigorta şirketlerine yönelik de hep bunu yaptık. İşte yaptığı hatalar, e, sorunlar, çözüm önerileri, bunları panellerle, seminerlerle, eğitimlerle, hukuk görüşleriyle destekledik. Ama maalesef şunu gördük bu dört senede. Çok önceden yazmamıza, önerileri koymamıza rağmen bir çözüm oranısına dikkat edilmediği, bilinen şeylerin okunmaya devam edildiği e, ve bunlarla da sonuç alamadığımızı ve haklı olduğumuzu görüyoruz. Hani söylüyoruz bu olacak ve o oluyor. E, hani artık nefret eder durumdayım. Hani biz söylemiştik. Hani olacaktı. E, zaten birçok basında da e, özellikle siz de hep işte önceden öngörümüze hep atıflar yaparak e, bunlar. Çünkü liderlik başka bir şey. E, siyaset başka bir şey. Türkiye'de bu da S T K'larda karıştırılıyor hep. Örneğin biri e, çok iyi bir konuşmacı, çok iyi hatip, e, biraz da konulara bilgisi var, hani tecrübe de var, geçmişten gelen toplantılara katılıyor. İyi bir siyasetçi. Bir anda etrafına insanları topluyor, bir anda onu takip ediyorlar. Ama dönüp bir bakıyorsunuz bir şey eksik. Hani yıllardır aynı isimler, aynı kişiler. Ee, bakıyorsunuz çözümler yok. A, peki diyorsun ya hani on senedir varsın.
Ne eksik? Bir şey eksik hani. Bir şey çözülemiyor. Bu hem e, acenta S T K başkanları, liderleri ya da bunun yöneticileri hem de sigorta şirketlerinde de var. Sigorta şirketlerinin de lideri dediğim işte genel müdürü, yönetim kurulunda da benzer yapılanmalar e, hep görüyoruz. Bir, bir şey eksik. Ben ona hep vizyon eksik diyorum. Hani bir şeyler oluyor. Arkanda seni takip edenler var. E, sorunlar belli. Aslında çözüm önerileri de çok basit belli ama sadece bir seviyenin ilerisine gidemiyor. Artık acentalardaki kanun yönetmelikten sonra o yapılanmalarda bizim hep çürük elmalar ayıklandı dediğimiz konuya hakim olmayan, bilgisi, eğitimi olmayan insanların e, acentalıkları kapanması ya da işte kendilerinin sektör değiştirmesi sonucu şu anda çok belirli seviyenin üzerinde kaliteli, konuya hakim, bilgili, öngörüsü olan, teknolojiyi bir kere çok iyi kullanan, sosyal medyayı iyi takip eden bir kesim kaldı. Artık onlar görüyorlar. Neyi görüyorlar? Ne eksik olanı görüyorlar. Hani sen bunca zamandır varsın. Sen devamlı aynı şeyleri söylüyorsun ve biz inanılmaz konuşmandan da etkileniyoruz. Hani lidersin, arkandayız ama e, sonuç yok. <laughs> Sonuç yok. Şimdi sigorta sektöründe de aynı şekilde bakıyoruz. Ben inceliyorum. Bir daha önceki panelimde e, yıllar önceki bir gazeteyi bulduk. Gazetede bir baktık aynı şeyler. Sigorta sektörü karsızlıktan <laughs> yakınıyor. bin dokuz yüz yirminin bir gazetesi. yirmi yediler, otuz yediler, kaskodaki zarar gittikçe büyüyor. Sigorta şirketleri ne önlem alınacak? İşte komisyon hep demek ki neredeyse yetmiş seksen yıldan beri hep aynı şeyler konuşuluyor. Ee, kısa vadeli çözümler, kısa vadeli yaklaşımlar aslında sigorta sektörüne uzun vadede o kadar zarar veriyor ki en basitinden şu anda sigorta acentalarının komisyon indirimlerine dönüp bir bakalım. Şimdi sigorta şirketi ne yapıyor? Dönüyor diyor ki e, zarar ediyorum. Trafik sigortasında örneğin. E, sigorta acentası da ağırlıklı kasko ve trafik satıyor. E zarar ne? yüzde yedi. Acentanın komisyonu kaç? on beş. beşe düşüreyim, zarardan kurtulayım. E tamam, düşürdünüz. Şimdi hatta öyle reklamlar görüyorum ki sigorta şirketlerinde, acentalarda, brokerlarda en ucuzu bizde. Şimdi bizim ürünümüz bir kere bir bilgisayar, hani örneğin bir teknoloji mağazasına gidersin, bir tane laptopa bakacaksın. Nedir? Aynı özelliklerde en ucuzu bende diyor. Doğru, o ürün için bu geçerli. Çünkü RAM'i belli, kapasitesi belli, bağlanma hızı belli, büyüklüğü, ağırlığı belli. Bakıyorsun on tane markada aynı özellikler, aa en ucuzu kimse alabilirsin. Sigortada en ucuzu bende.
Demek kadar sigorta sektörüne ihanet, hainlik, sigorta sektöründe hani bindiğin dalı kesmek, ayağına sıkmak ne diyorsanız deyin. Hatta buna yönelik çalışmak, örneğin acenta komisyonu indirmek kadar sigorta sektörüne uzun vadede zarar verecek. Bunlar e, bir yeni köşe yazımda da e, bahsediyorum. En ucuzu bizde diye bir başlık attım. En ucuzu gerçekten bizde. Ama ürünün değil. <laughs> İnsanın en ucuzu bizde. Şimdi sen dönüp ben örneğin yüzde on komisyonla hizmet verirken, bu yüzde onla kiramı ödeyip elemanıma eğitim verecekken, maaşını ödeyebilecekken bunu beşe düşürdüğünde ben ne yapacağım? Eleman sayısımı düşüreceğim. Daha ucuz yerlere, daha kötü görüntülü yerlere çıkacağım. Eğitim maliyetlerimi aşağı çekeceğim. Bu ne demek? Daha ucuz hizmet vereceğim. Halbuki sigorta sektörü bir ürün sektörü değil. Elle tutulur bir şey satmıyoruz biz. Biz hizmet satıyoruz. Hizmet kaliten ne kadar iyiyse uzun vadede sen o kadar başarılı olursun. Kapanan şirketlere dönün bakın, sigorta şirketlerine, ucuza satılan, faaliyeti olmayan. Hepsindeki ana şey kalitesiz hizmet, geç hasar ödemek, iyi temsil edilememesi. İstediği kadar reklam yapsın. Bugün acentadan güzel reklam yapacak biri yok. Eğer ben çok şık giyinebiliyorsam, iyi bir arabaya biniyorsam, iyi bir ofiste hizmet veriyorsam ve kaliteli, profesyonel, eğitilmiş personelle çalışıyorsam seni büyütecek olan budur. Zarardan acenta sorumlu, trafik kasko ağırlıklı satıyor söylemine artık yöneticiler de inanmıyor. Bunlar genel müdürlerin maaşlarını ve makamlarını geçici kurtarmak için geçici bir çözümdü. Yönetim kuruluna ne dedi? Zarar ediyoruz. Aa bak trafik sigortası satıyor acenta. Satma diyoruz ama işte buradan zarar geldi. Komisyonu bak düşürdüm, kâra geçtim. Hatta komisyonunu düşürerek kâra geçen şirketler de oldu. E peki komisyonu düşürdün, kâra geçtin. Arkadan hasar gelmeye devam ediyor. Bana yüzde bir sıfır komisyon, zarar etmeye devam ediyorsun. O zaman o makamının sorgusunu artık neye dayandıracaksın? Konutta da mı indireceksin komisyonumu? İş yerinde de mi indireceksin? Hani bundan biz sorumlu değiliz ki. Tarifeyi sen belirliyorsun. Anlaşmalı servisi sen belirliyorsun. Eksperi sen atıyorsun. Ondan sonra biz sadece iyi giyiniyoruz, iyi konuşuyoruz. Bilgimizle bunu pazarlıyoruz. E zarar ediyor. E bunun sorumlusu nasıl ben olabilirim ki? Hani böyle bir kısır döngüler, kısa vadeli çözümler maalesef sigorta sektöründe sorun. Hep Avrupa örnekleri veriliyor. İşte Avrupa'da da sigorta perent oranı bu oranda. İşte Avrupa'da da hasar prim böyle. Avrupa'da da şunu yapıyorlar. Burası Türkiye. Biz Avrupa'nın yaptığını, Amerika'nın yaptığını yapmak zorunda değiliz ki. Kendimize özel bir sistem yaratalım. Türkiye'de sigorta satın alınan bir ürün değil. Bunu bir kere bütün Sigorta sektörünün kabul etmesi lazım. Yani bugün ekmek satın alınan bir ürün. Aynı fiyat. Ekmek yemek zorunda adam gidiyor. Aldığı yer belli, fiyatı belli. Ama sigorta satın alınan bir ürün değil, satılan bir ürün. Yani satma çabasına girmeni gerektiren, bir satış maliyeti olan, enflasyonla ya da başka bir şeyle bağlantısı olmayan bir ürün. Ben şimdi elemanlarıma iyi bir satış eğitimi verirsem, iyi konuşabilen, bilgi donanımlı, şık, kaliteli, karşı tarafa güven veren biri olmazsam eğer bu ürünü satamam. Bunun da bir maliyeti var. Bunun hiçbir şeyle alakası yok. Acentasına yatırım yapan, eğitimini yatırım yapan, teknolojik anlamda geliştiren, acenta bilgisini donandıran sigorta şirketleri o kadar hızlı büyüyecek. Peki komisyon indiriliyor. Çok rahat indiriyor. Bir şirket indiriyor. Nasıl bu kadar rahat indirebiliyorsun? İşte yüz yıldan beri acentalık var. Ee, te- teamül deniyor bunlar. Hani yazılı olmasa da hani uygulanan e, kanunlar bunlar. İşte belirli bir oranda komisyon oranı var. Belirli bir yapı var. Sen buna aykırı davranıyorsun. E, nasıl bu kadar da rahat? Hani dönüp örneğin bir Arçelik firması bayisindeki oran bellidir. Sabah uyandığında bu oran değiştiği an Arçelik gider başka bir yerin bayisi olur. Malları da geri verir. Dünyada böyle bir şey yok. Biz sabah bir uyanıyoruz. Bir bakıyoruz komisyonlarımız yüzde on beşten bire düşmüş. Böyle bir şey ne ekonomiye, ne vefaya, ne saygıya, ne sevgiye, ne hakkı, hakkaniyete hiçbir şeye sığmaz. Neden sığmıyor? Şundan sığmıyor. Ben dönüyorum, bakıyorum. Üretimim ne kadar? yüz lira. Ne kadar komisyon alacağım? on beş. Ha o zaman ofisime yatırım yapayım. beş adam daha alayım. Bilgisayarlarımı değiştireyim ya da arabamı değiştireyim deyip çeşitli borçlanabiliyorum. Yatırımlar yapabiliyorum. Tam bunları yapıyorum. Daha iyi temsil edeceğim. Ertesi sabah bir geliyorum, bir uyanıyorum. Komisyon artık beş ya da bir. E ben yatırım yaptım. Avrupa'yı araştırdık. Avrupa'da bir sigorta şirketi en az altı ay önceden komisyonda, aracısının gelirinde veya şartlarında en ufak yapacağı bir değişikliği altı ay önceden bildirmek zorunda. altı ay önceden bana diyeceksin ki ben önümüzdeki sene Haziran ayında, Aralık'ta trafik sigortası komisyonunu on beşten ona indireceğim. Ben de dönüp kendimi ona göre hazırlamam lazım. Üretimime bakmam lazım. Neden? Sen beni Türkiye'de sigortanın en güçlü satış ayağı, en güçlü reklam ayağı, En güçlü hizmet ayağı olan acentanı bir sabah uyandığında kafasına balyozu geçirmiş bir şekilde kendimizi buluyorsak bunun hiçbir açıklaması yok. Ben dönerim o zaman sigorta şirketlerinin genel müdürlerine, sen bu eğitimini nerede aldın? O zaman aynı şeyi biz sana yapalım. Ben genel müdürüm, maaşım yüz, gideyim şuradan bir ev alayım, şu kadar borca gideyim, çocuğumu da şu okula yatırayım. Sabah bir geliyorsun maaşın yirmi. O zaman bizi hissedecekler, o zaman anlarlar. Bunun bir usulü, yolu, yordamı var. Ee, sigorta sektörü hep söylüyorum, bu tarz e, sadece fiyatta rekabet ederek, acente komisyonu ile oynayarak, yaparak sadece sektöre ihanet ediyorlar. Makamına ihanet ediyor, acente ihanet ediyor, sigorta şirketinin geleceğine, hepimizin gelirine ihanet ediyorlar. Aslında bazen dönüp bakıyorsun, çözüm önerileri çok basit. Aslında iletişim, güçlü bir yapı, arka tarafta örgütlenmiş dediğimiz bu S T K'ların güçlü olmayışı, bunların güçlü hareket etmeyişi bu yapıyı doğuruyor. Bu sefer ne oldu? Komisyonlar indi, acentalar büyük borçlarla kapandı. Zaten senin komisyon indirdiğin adam kapanırken sigorta şirketinin tahsilatını alıp kaçıyor. Yani yapacağı başka bir şey yok. Hani <laughs> oraya o indirdiği oranda e, çünkü neden? Hukuk şirketleri, hukuk büroları çok ciddi anlamda beni ziyaret ediyor. Sayın Başkan, ben su sigorta şirketinin e, hukuk danışmanlığını aldık. E, bana yüz tane dosya verildi. Nedir yüz dosya? yüz acentaya dava. Ne davası? Alacak davası. Ya biz bu adamlara ulaşamıyoruz, <laughs> bulamıyoruz. Nasıl yürütelim davaları? Daha da artacak. Ee, adam normal yürürken sen geliriyle oynamışsın. Bir anda terse dönmüş, batmış. Yani sen batırmışsın bunu. O batmamış ki. Sen batırmışsın. E bu adamın evi var, çocuğu var, yemek, kira. Bu parayı bir yerden bulmak zorunda. Bir anda olmuyor bunlar işte. Aslında gene dönüp kendi bacaklarına e, sıkıyorlar. E, biz bu yapıda hep şunu ben savundum. Türkiye'nin daha güçlü örgütsel bir yapıya var. İşte bu Sigorta Acentaları İcra Komitesi T O B bünyesinde kanun yasayla geldiğinde, aa evet işte zorunlu bir şekilde hepimiz oraya bağlıyız. Çok güçlü bir yapı olacak. Bu yapı dönüp bizi toparlayacak gibi e, istek, e, ondan sonra burada çözümlerin oluşacağıyla yönüyle ilgili çok ciddi güzel duygulara sahip olduk. Hatta zamanında buralara seçimlere de girdik, aday da olduk. Ancak şimdi dönüp baktığımızda bu e, Sigorta Acentaları İcra Komitesi dediğimiz T O B'a bağlı yapının aslında tam istediğimiz o bağımsız e, Acentaları ciddi anlamda koruyacak, kollayacak, masaya o yumruğu vuracak güçlü ses olma ihtimalinin çok zayıf olduğunu görebiliyoruz. Neden? Çünkü işte kaçıncı seneye girdik, e, kaç sene oldu, hala burada büyük seslerin çıkmadığı, çözümlerin oluşmadığı. Ama o yapıda şu anda ciddi anlamda güzel kurgulanıyor. Örneğin acentalarına yönelik televizyonlardaki reklamlar. E, Bununla ilgili bir çalışma var e, SAİK'te. E, TOBB'un bütçesini kullanıyor. Acentanın gelişmesi yönünde e, bazı çalışmalar var. Uluslararası araştırma kurumlarıyla çeşitli araştırmalar yapılıyor. Ama acentaların bizim beklediğimiz sanki ses oradan gelmeyeceği gördük. Bunun üzerine bağımsız olabilmesi, daha güçlü ses çıkartması adına Türkiye Sigorta Acentaları Federasyonu. İşte şu anda yirmi yedi ilde, yirmi yedi ilde ama mesela çevre illerin de temsil edildiği yapıyla çok daha fazla ili temsil ediliyor. Bir anda onun seçimlerinde e, baktık federasyon yapısı daha bağımsız, daha güçlü sesi çıkabilir. Türkiye'deki tüm illeri, tüm acentaları daha organize edebilir. O bağı, iletişimi hızla sağlayarak e, arkasından o acenta kitlelerinin e, bu yapıyı takip etmesini sağlayarak acentaların haklarının korunması, gelişmesi, güçlenmesi yönünde iyi bir şey yapabileceğini düşündük ve döndük federasyonda. E, federasyonda liste çıkartma için e, illeri dolaştık. Birçok ilin başkanından, derneğinden evet e, liste çıkart önerisi geldiği için bir çalışmalara da girdik. Bununla ilgili hatta döndük seçim çalışma programları, daha sonra seçilirsek yapacaklarımızla ilgili bazı şeyler açıkladık ama son anda, son anda derken işte bir hafta kala yapıya bakınca e, iki tane aday çıktı. Biri şu andaki mevcut federasyon başkanımız, biri de bendim. Bu şekilde doğru olmayacağını ve tekrar bölünme olacağını gördüm. Örneğin iki liste olunca karşı listedeki kişi bir ilden dört delege varsa birine aday yapıyor. O da yanında bir kişiyle geliyor. Bu listeyi de. E diğer iki kişi de bu taraftaki listeyi de. İller bölündü. Listeler bölündü. O tek sesin bu şekilde sağlanamayacağı, güçlü yapının bu şekilde kurulamayacağını, işte koltuk adına pazarlıklar yapıldığını, hatta işte orası bize sandalye teklif etmedi, sen bize sandalye verirsen seni destekleriz laflarını gördüğümde bu benim istediğim yapı değildi. Benim istediğim yapı tamamen çalışabileceğine, başaracağına inandığımız, çözüm alacağımız isimlerden oluşan bir liste. Ben hiçbir zaman, daha önceki seçimlerde de aynı şeyi yaptım İstanbul'daki. Bunda da aynı kararı aldım. Ben hiçbir zaman bölen olmayacağım.
Hiçbir zaman yapacağıma inansam bile, başarılı olacağıma inansam bile bu yapının tekrar acentalarını böleceğini gördüğüm an adaylıktan hemen çekildim. Çekildik ama İSAD olarak da diğer listeyi de hemen birleştik. Diğer listeyi destekledik. İSAD olarak o listeye de döndük. İsimler koyduk. Şu anda yönetim kurulunda İSAD'dan isimlerimiz var. Üç tane arkadaşımız e, federasyonun kadrolarında görev yapıyor ve destek de veriyoruz. Şimdi esas TÜSAF'tan beklentilerimiz oluşmaya başladı. Çünkü bu tarafta büyük bir fedakarlık oldu. Hani bölünmesin, başaracağımıza inanmamıza rağmen bölünmenin tarafı olmayacağız diyerek çekildik. O zaman şu anki federasyondan tüm